Bugün minimum çabayla maksimum sonuç alacağınız bir makyaj göstereceğim size. N Y X Brow Glue'yla kaşlarımı tarıyorum. Ben kendi göz kapağı rengimi sevdiğim için herhangi bir kapatıcı ya da far bazı kullanmayacağım. Buradaki bu müthiş yeşil duochrome farı süreceğim. Bolca parmağıma alıyorum. Bunu göz kapağıma direkt uyguluyorum. Cildim için bu ikisini karıştıracağım. Göz altımdaki morlukları nötrlemek için Hola'nın pembe kapatıcısını kullanacağım. Ve olduğu yerde Nascita Pro dört yüz otuz yedi ile dağıtıyorum. Üstüne de vanilya rengini geçeceğim. Yani şu göz altımın şu güzelliğine, mermersiliğine bakar mısınız? Çok çok iyi kapatıyor bu ikisi. Hola'nın likit bronzerını kullanıyorum. Şöyle çok kolay bir şekilde dağılıyor. Maalesef ki Türkiye'de satılmayan bir allık kullanacağım. Bu N Y X Butter Matte'lerden All The Butter rengi. Yani bu değişik renkleri getirmiyorlar ya, ben çok sinirleniyorum. Ama Türkiye'de başka markalarda mor allık var diye biliyorum. Özellikle olive, yeşil alt tonluysanız bu tarz mor allıklar size çok yakışacaktır. Çünkü ciltle birleşince bu çok güzel bir pembe tonuna bürünüyor. Size çok uygun bir pembe gözüküyor yani. Üzerine Like Dew sıkacağım sanki hiç e, parlak değilmişçesine. Bir göz altımı düzelteceğim. Sonra Esclam'in transparan pudrasını pufuma alacağım. Şu şekilde sadece bu göz altımın kapatıcının dolmaması için şu kısmı uyguluyorum. İsterseniz siyah rimel de sürebilirsiniz ama ben bu yeşilin tonuyla çok yakışacak mor bir maskara süreceğim. Bu Golden Rose'un Flash Lash'larından Plum Purple rengi. Şöyle bir rengi var. Bu arada daha önce gösterdiğim yeşil bir rimel vardı. O da çok güzel olurdu. Bordo rimel de çok güzel olurdu. Pembe rimel de çok güzel olurdu. Bu şekilde tek bir duochrome farla ve renkli bir rimelle gördüğünüz gibi yani çok güzel bir göz makyajı ortaya çıkıyor. Flormar'ın iki yüz kırk dört Chocolate fondüsü. Müthiş bir renk, müthiş. Bunun içine nude gloss da sürebilirim. Şeffaf gloss da sürebilirim. Ama ben pastel Plump Up'lardan iki yüz yedi Mariposa rengini süreceğim. Bu ikisi müthiş oluyor. Bunun farklı renkleriyle birçok varyasyonunu yapabilirsiniz. Az bir vaktim olduğunda ama böyle makyaj makyaj dursun istediğimde makyajım genellikle duochrome far uyguluyorum. Ve minimum çaba maksimum sonuç makyajımın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.